Roblox World'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok kötü bir tane haber söyleyeceğim. <coughs> Adopt Me'de oynarken arkadaşlar girdim. Bir baktım Adopt Me'deki en iyi aldığım ev silinmiş. Onun en iyi evini aldırmıştım arkadaşlar. Sizlere gösterecektim ama o evi birisi gelmiş benim hesabıma ve satmış ve almış. Arkadaşlar. <clears throat> Yani çok üzülüyorum ben şu anda. Evdeki bari her şeyi satsaydı tekrardan alabilirdim. Of. O kadar emeğim boşa gitti ya. Pek Adopt Me çekmeyebiliriz arkadaşlar bu olaydan dolayı. Az sonra göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, oyuna giremiyorum ben şu anda. Ben şu anda oyuna giremiyorum. Bugünlükten de bu kadar diye kötü bir olaydı. Güle güle.